Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
üç Nisan iki bin yirmi dört Çarşamba, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da emekliler zam beklerken daha az maaş alma sürprizi yaşadı. Çünkü birçok sağlık sigortası şirketi katkı paylarını arttırdı. Aralarında A O K ve Barmer gibi büyük şirketler sene başında zaten zam yapanlardı. Ancak Mart ayı başında bu maaşlara yansıdı. Aylık on avroya kadar daha az maaş alındı. İsteyen sigortasını değiştirip daha ucuz bir şirkete geçebiliyor. Ancak zam yapıldığında fesih hakkı oluyor. Fiyatlar zaten aşağı yukarı aynı. Maliye Bakanı Lindner, hükümet ortağı S P D ve Yeşilleri suçladı. Geriye dönük uygulanacak vergi indirimiyle emeklilere daha fazla para vereceğini söyledi. Ancak bu miktarda çok fazla olmayacak. Vergi reformu ayda brüt üç bin kazanan birine yılda sadece yüz on avro avantaj sağlayacak. O para da zaten sigorta katkı payına gidecek. Yeşiller buna karşı çıktı. Argümanları bu avantajdan zenginlerin de yararlanacak olması, dar gelirlilere daha fazla vergi indirimi sunalım istediler. F D P ise tüm vergilerin yüksek olduğu gerekçesiyle Yeşilleri vergi ödeyenlere saygısızlık yapmakla suçladı. Yılda yüz on avro indirseniz ne olur, indirmeseniz ne olur? Bunun yerine asgari ücretten alınan vergileri tamamen kaldırın, piyasada canlansın. Almanya son üç yılda üç yüz milyar avro borç aldı. Geri ödeme iki bin yirmi sekizde başlayacak ve otuz yıldan fazla sürecek. Yılda dokuz milyar ödenecek. Maliye Bakanlığı kesinlikle yeni borç almak istemiyor ama silahlara da para dayanmıyor. Bu borçları da yine biz ödeyeceğiz, çocuklarımız ödeyecek. Bölgeler arasında ciddi oranda gelir farkları var. Eski eyaletlerle yeni eyaletler arasında, yani Batı Almanya ile Doğu Almanya arasında aylık ortalama ücret farkı sekiz yüz kırk iki avro. Gerçi orada harcamalar da buna göre düşük oluyor. Sanayiciler Birliği hükümeti sorumlu tuttu. Başbakan Scholz'u eleştirdi. Ekonomik krize karşı sadece küçük yasalar çıkardığını savundu. Birlik Başkanı Süddeutsche Zeitung'a yaptığı açıklamada işverenlerin şikayetleri görmezden geliniyor. Başbakan durumun ciddiyetini hafife alıyor, kavrayamıyor dedi. Hükümetin görev yaptığı iki yıllık süreyi de Alman ekonomisi için kayıp iki sene olarak niteledi. Almanya yeni teknolojilerde geri kaldı. Yapay zeka ile ilgili Avrupa Birliği'nin yaptığı ilk şey sınırlarını belirleyen yönetmelik çıkarmak oldu. Ama A B D ve Çin hiçbir sınır tanımadan son sürat yatırımlarını sürdürüyor. Biz hep ilkeleri konuşuyoruz. Pazar payımız sürekli azalıyor. Bazı sektörler tamamen yok olacak. Boş fabrika binaları hiçbir işimize yaramayacak. Bile bile lades diyoruz. Örneğin makine mühendisliğinde siparişler yüzde on azaldı bu sene. Durgunluk var. Daha da uzun sürecek ve Almanya'nın en iyi olduğu alan bu alan, makine mühendisliği. Bu alanda dünyada açık ara bir numara ama sektör geriliyor. Diğer sektörlere de adapte olmakta zorlanıyoruz.
Alman Sanayi ve Ticaret Odası göçmenlerin ekonomiye katkılarına dikkat çekmek için logosunu, kullandığı logosunu yüzde yirmi yedi küçültme kararı aldı. Dörtte birini kesti. Bir süre öyle kullanacak. Sebebi Alman iş gücündeki göçmen kökenlilerinin oranının yüzde yirmi yedi olması. Ama bazı sektörlerde yüzde yüz. Örneğin göçmenler olmasaydı aşı bulunmayacaktı. Almanya'da on iki milyondan fazla göçmen kökenli insan çalışıyor. bir milyonunun kendi şirketi var. Her on göçmenden biri aşağı yukarı ve geniş topluma göre iki kattan fazla yüksek bu oran. Çünkü iş piyasasında ayrımcılık var. Buna mecbur bırakılıyoruz. Münih Gümrük Dairesi gümrük adına gönderilen elektronik postalara dikkati çekti. Adınıza paket geldi, gümrüğe para ödemeniz lazım diye sahte e-mailler gönderiyorlar. Tanınmış kargo şirketlerine çok benzer domainler alıyorlar. Çok dikkatli olmak lazım. Benim de kırk dokuz avroluk biletimi uzatmamışlar. Niye bilmiyorum. Sistem çalışmadı, alamadım. Yeniden kaydoldum, yenisini aldım. Tren şirketi bir yere yönlendiriyor. Başka bir ödeme sistemine. Bakıyorum domain farklı. elli kere düşündüm. Sonra dedim tamam gerçekmiş ama herkes böyle uğraşamaz. Farklı yerlere, domainlere yönlendirme yapmamaları lazım. Dolandırıcılar zaten her yerde rahatlıkla dolaşıyor. Gümrük mesaj gelirse silin diyor. E silelim silmesine de birileri de şu dolandırıcıların peşine düşse hiç fena olmayacak. Üç kişi de Payback puanlarını hacklemenin yöntemini bulmuş ve böylece doksan bin avro dolandırıcılık yapmış. Her gün başka bir şey çıkıyor. Ama bütün bunlardan daha önemli bir sorunumuz var. Botswana, Almanya'yı yirmi bin fil göndermekle tehdit ediyor. Almanya fil avcılığını önlemek için fil dişi, postu, boynuzu gibi şeylerin satışını yasaklamayı planlıyor. Botswana dünyanın yoksul ülkelerinden biri. Devlet başkanı biz bundan geçiniyoruz yapmayın dedi. Yoksa yirmi bin fil göndeririz diye tehdit etti. Gönder kardeşim, o kaldı zaten. yirmi bin file de bakarız. Biz yüz yetmiş milyara silah almış bir ülkeyiz. Yeter ki öldürme, filleri gönder. Filleri bu kadar seviyorsanız size gönderelim demiş. E beğenmiyorsan döncüler bile daha mantıklı argümanlar sunuyor. Polis sendikası üniforma verilmemesinden şikayet etti. İlginç bir kampanya yaptılar. Üniformaları geç verildiği için arabadan altlarında pantolon olmadan indikleri bir video paylaştılar ve bir Nisan şakası değil. Gerçekten üniformamız yok, vermiyor devlet diyorlar. Polisler üniformaların çok düşük kalitede olduğunu düşünüyor. Kışlık giysileri de sıkıntılıymış. İçim parçalandı. Koskoca devlet. Polise bir üniforma veremez mi? Elbette verir. Ama her yerde olduğu gibi burada da bürokratik engeller var muhtemelen. İşler yavaş yürüyor. Polis limon sat, onurlu yaşa diye bir slogan var. Eylemlerde duyarsınız. Üniformada beklemezsiniz. İstediğinizi giyersiniz. Kimseye de dövmezsiniz. Böyle saçma sapan videolarda çekmezsiniz. Bir ara bir polis solculara karşı ifade vermeye çalışıyordu. Alerta alerta antifaşista diye bir slogan var. Dikkat dikkat antifaşistler. Bunu anlamamış. Mahkemede barista barista antifaşista demişti. Zaten tüm sorun da buradaydı. Bunu anlamamasındaydı. O günden sonra barista barista antifaşista sözü viral oldu. Tişörtleri bastırıldı, kupalar yapıldı. Bende de bir tişörtü var.
Diğer ülkelerle devam edelim. İsviçre'de hava sıcaklıkları artıyor. Hafta sonu otuz dereceye kadar çıkacak. Meteoroloji ayrıca sahra tozlarına karşı dikkatli olunmasını istedi. Avusturya'da barınma krizi yaşanıyor. Buna rağmen iki yüz otuz binden fazla ev, daire boş tutuluyor. Hükümet boş tutulan evlere yönelik bir yasa tasarısı hazırlıyor. Evinizi kiraya vermezseniz daha fazla vergi ödeyeceksiniz. Ülkede Mart ayı enflasyonu da yüzde dört nokta iki olarak açıklandı. Almanya'dan çok daha yüksek. Hollanda, Ukrayna'dan gelen bin yedi yüzden fazla kişiyi sınır dışı edeceğini duyurdu. Üçüncü ülke vatandaşları, çoğu öğrenci Ukrayna'dan geldiler ama örneğin Türk vatandaşı Türkiye'ye dönebilir. Gerekçe bu. Başvuruları reddedildi. Fransa, Ukrayna'ya yüzlerce zırhlı araç gönderecek. İkinci el araç veriyorlar. Bu esnada orduyu, ekipmanı da yeniliyorlar. Ayrıca Ukrayna'ya füze de verileceği açıklandı. Fransa'da enflasyon yüzde iki nokta üç ile son üç senenin en düşük seviyesine indi. İngiltere evsizliği suç kapsamına almayı planlıyor. Ceza adaleti, yasa tasarısının adı bu. Buna göre aşırı kötü kokma suç kabul edilecek. Sokakta yatanlara da para cezası kesilecek. Para cezasını ödeyemeyecekler haliyle tutuklanabilecekler, hapse atılacaklar. Bu insanları suça itmekten başka sonuç vermez. Rehabilitasyona yatırım yapmak lazım ama sürekli ceza vermeye çalışıyorlar. Belçika'da yasa dışı uyuşturucu üreten bir laboratuvar bulundu. Binada yapılan aramada üç kişinin de cesedine ulaşıldı. Üretim esnasında zehirli gazlar nedeniyle ölmüşler. Aralarında bir kimya öğretmeni olsaydı durum farklı olabilirdi. Brüksel silahlı çatışmaların merkezi oldu. Anvers zaten uyuşturucunun başkenti. Allah sonumuzu hayretsin. Artık Almanya'da da serbest. Bazı belediyeler şehir merkezlerinde yasakladı. Frankfurt'ta nehrin bir tarafında serbest bırakmışlar, diğer tarafında yasaklamışlar. Şimdi filler de gelirse tam bir kaos olur. Hep beraber yaşar gideriz. Gerçi bu filler akıllı hayvanlar. on yıl öncesini hatırlıyorlar. Aynaya bakınca kendilerini tanıyabiliyorlar. İnsanların çoğu bunu yapamıyor. Antik Yunan'da Delphi'de milattan önce kurulan Apollon Tapınağı var. Orada şöyle yazıyor girişte: kendini bil, kendini tanı. Milattan önce. Muhittin Arabi sen kimsin diye sormuştu. Şüphesiz sen, sen değilsin. İçine dön, yalnız dışınla meşgul olma. Çünkü sen cisminle değil, ruhunla insansın. Aynaya bakmak lazım. Aynaya bakınca sadece dışını değil, insan içini de görmeli. Belki bir gün Refik Durbaş gibi yüzünü alıp arkası kuşlu bir aynanın içine koyarız ve fotoğrafına bakarak yalnızlıklarımızdan söz açarız. Hoşça kalın.
Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.